Merhaba arkadaşlar. Oh, maalesef bugün üzücü bir haberle geleceğim. Fark ettiniz mi? Oyun videosu çekmiyorum. Böyle bir günde oyun videosu çekerdim. Bugün arkadaşlar üzücü bir şey oldu. Maalesef. Şöyle. Çok iyi şeyler olacak arkadaşlar. Evet. Bayağı üç aydır video gelmiyor. Neden biliyor musun? Ya ben artık videolardan sıkıldım öyle diyorum. Evet, üç ay hatta dört ay bile video gelmedi. Bak video gelmedi. Neden biliyor musunuz? Ve güle güle diyoruz arkadaşlar. Burası arkadaşlar benim odam. Aslında canlı yayın da açacağım diyordum ama canlı yayında kimse izlemiyor beni. Yani artık kendi kendime video yapıyorum abi, ben anlamıyorum artık. Ben belki bazı insanlar izler diyorum. Kimse beni izlemiyor bile abi. Abi böyle rezalet mi olur? Kendi kendine iyi konuşuyor. Kendi kendine video yapıyor. Ne saçma sapan bir olay ya. Ve arkadaşlar bu da benim odam. Gördünüz. Burada arkadaşlar şey var. Abla ampuller. Bunu ben yenisini aldım. Dur, açılıyor mu? Açıl. Bu niye açılmıyor? Heh, açıldı. Bunun ultra versiyonu nerede? Yok, çalışmıyor. Dur ışığı kapatayım da hatta yapayım. Dur. Işığı kapattım. Açıyoruz şimdi. Çok iyi oldu. Açıldı. Abi bu niye bu kadar az ışık veriyor ya? Bu böyle değildi. Neyse bari son kez eğleniyoruz ha. Evet. Burası benim evim. Odam. Daha yeni uyandım gibi. Birazdan uyuyacağım zaten. Ah YouTube ah. Yine beni üzdün YouTube. Goodbye. Heh, bari sohbet edek ya. Benim adım Mehmet. Ee, kaç yaşındasın derseniz on iki on bir yaşlarında arasındayım. Doğum günüm bir arkadaşlar Ocak ayında, yani Ocak'ta doğdum. Burcum Oğlak. Ha, böyle bayağı kendim hakkında. Burada arkadaşlar benim odam. Görüyorsunuz. Bunu niye kapatmadım ben? Kapansana. Tövbe estağfurullah. Baş arkadaş. Şu kamerayı şuraya koysam. Dur. Şuraya sok. Dur. Evet. Ha. Geldim. Bu ne? Bakın karşınızda bu. Dur şöyle. Bu ne ya? Bak arkadaşlar spor aleti. Daha üç gün önce aldım. Bayağıdır iyi. Dur. Beni şöyle de çeker misin?
Çek beni böyle. Oldu dur. Heh. Evet. Yeri de çekiyor mu ya bu? Lan yeri çek kardeşim. Kardeşim bu niye yeri çekmiyor? Kim nasıl yeri çekiyor? Abi bunu hangi kamera? Dur dur. Soluna güzel bir yer buldum. Bunu buraya koyayım. Uhu! Abi, abi. Gideceğiz. Huhu! Dur şöyle şöyle yapıyorlardı. Ya ben öyle kullanamıyorum. Dur. Bak kamera bu. Onun kamera. Şunu nasıl şöyle koyak. Bunu da böyle şuraya koyacağız. Evet. Aramıza yeni biri daha katıldı. Evet. Fark ettiniz mi? Burada bayağı eşya var. Bayağı şeyim var. Bayağı eşyalarım. Dolabım falan her şeyim var. Ama Huggy Wuggy ile Kissy Missy yok. Sonic yok. Abi onlar nerede ya? Onları da keşke şuraya çıkarsak koyacak da. Daha şu an onları koymadım. Burası benim öyle. Şarjım bin T L var. Bu ne lan? Bu ne alaka? Kaç yıldır burada? Oh. Hadi tekrardan şuraya koyayım kamerayı. Odaklan kamera. Dur. Şunu şöyle. Evet. Fazla eğlendik. Eğlenemedik tam sonuçta. Saçma sapan şeyle uğraştık. O ne lan? Işık da turuncu veriyor. Bunu nasıl kapatacağız? Dur. Abi dur. Lan bilgisayar. Dur bilgisayar bilgisayar. Bilgisayarı açmam lazım. Bilgisayarı açmam lazım. Evet. Dur. Oğlum. Ah, ya bu niye düştü? Dur dur dur. Dur. Abi bu ne? Bu bayağı titretiyor etrafı. Oha. Evet. Bu da benim bilgisayarım. Şimdi kullanacağız. Açarsak kullanacağız. Hadi. Açıl. Açıl susam açıl. Hadi. Nasıl açılıyor? Ya ben daha bu bilgisayar kullanmayı bilmiyorum. Niye aldık o zaman oğlum? Açıl. Abi niye açılmıyorsun? Fareyi mi kullanacağım ben? Lan bu şeye bağlı değil. Bir dakika abi böyle bu lan böyle ya. Heh. Bastım. Açıl. Dayı. Heh açıldı. Allah Kur'an çarpsın açıldı. Nani yedik. Hadi. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar, burada Mickey Mouse oyunu oynamıştık. Mickey Mouse. Aga be.
Akın eşi yok, hoş geldiniz. Akın eşi yok mu oğlum? Benim adım Akın eşi yok değil. Neyse, amcamın hesabını kullanıyorum arkadaşlar. Yani kendi adımı kullanmıyorum. Benim adım Akın değil bu arada, Mehmet. Söyleyeyim zaten bütün kanallarımın ismi de Mehmet. Allah Kur'an çarpsın, inanmıyorsanız inanmayın. Vallahi benim adım Mehmet. Burada bilgisayarı kullanıyoruz. Abi yeni Microsoft'u mu deneyeyim, Steam'e mi gireyim? Steam'e WhatsApp mı var lan? Oğlum WhatsApp var, şaka maka. Oo dur, bu oyunu ben biliyorum. Bu oyunu girek. Hadi gir. Girsene. Gir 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 gir. Gireceğim. Dur aç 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 aç. Okey okey. C T R L var mı? C T R L. Bu C T R L ne? C S R L. Steam güncelleniyor. What the fuck, kendi bilmeden bir şey yaptım. İptale mi basayım, bir şey yapmıyorum. Ya niye kendi kendine? Dur. Dur gir Steam'e gir. Steam. Steam benim hayatımı kurtardı. Steam. Steam'e giriyoruz. O Steam'e girdik. Hesap adı ile Mehmet. Dur. Me Mehmet Mehmet. Soyadı gireyim mi lan? Dur. Soyadı da gireceğim. E Parola gireyim. Dur parola. Hem salla salla parolayı salla parolayı salla. Parola parola. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha. Arkadaşlar bilmeden bir şey yaptım. Allah Kur'an çarpsın. Ayarlama. Hızlı kurulum hızlı. Dur dur oyna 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 oyna. Abi bu ne? Dur. Şuna girsin. Dur dur çıkacağım çıkacağım. Çıkacağım abi çıkacağım. Çık. Araştırma ödevi. Boş ver. Gireyim mi? Oo, o ne lan? <laughs> Lan bu ne? Dur bak. Bakın. Adıma bakın ada. Abi ben parolaya girecektim. Yanlışlıkla şeye girdi. Yardım giriş edin, giriş yapamıyorum. Ne alaka abi, ben yaparım ya. Şimdi parolaya giriyoruz. Olsun. Allah. Oğlum o kadar sert davranıyorum ki kamera düştü. Zaten o bir son videomuz ya. Son kez eğleniyoruz arkadaşlar. Bu bir daha eğlenemeyeceğiz. Eğer lan oğlum parolaya gir parolaya. Lan parolaya gir.
Dur dur. Bakın. Bakın. Aa. Yes yes. F ol F al rastgele bütün tuşlara basıyorum. Bozulsun. Al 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 al. Al et. Araştırma ödevine mi girsem? Buraya çocuk kitabına mı? Çocuk kitabına mı? Araştırma ödevine gireyim rastgele. Acaba bu eski notumdu. Dur dur. Oğlum şuna bak ya. Şu... Aha. Bozuk. Kapat videoyu. Arkadaşlar bilgisayarım. Bu kadar da hoşça kalın. Sağlıkla kalın. La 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 la. Hoşça kalın.